Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Yiğit. Bu bölümde sizlerle birlikte başlıktan da gördüğünüz üzere takipçimden çok güzel bir hediye geldi. Takipçim bana sınırsız Cheytac M iki yüz yolladı. bin abone özel e, Cheytac M iki yüz yolladı sınırsız. Osman kardeşime gerçekten de çok teşekkür ederim. Çok da anlamlı bir mesaj yazmış. Zaten videonun başlığına da koyacağım bu mesajı. Hatta mesajı şöyle okuyayım. Yiğit abi bin abonen hayırlı olsun. İnşallah istediğin yerlere gelirsin. Bu da benden bir K abonen için hediyemdir. Güle güle kullan. Allah senden razı olsun Osman kardeşim. Allah da gönlüne göre versin. İhtiyacım yoktu ama bu inceliğin, bu nazikliğin, bu düşüncen çok yeterli kardeşim benim. Allah senden de razı olsun. Gördüğünüz gibi Cheytac, Cheytac M iki yüz arkadaşlar. Nişancı tüfeğini benim normalde ihtiyacım yoktu biliyorsun. Nişancılarım sınırsız ama Osman kardeşim bin aboneye özel gönlünden kopmuş. Ondan da Allah razı olsun. İsterseniz bir oda bulalım. Ufak bir gameplay atalım ve videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, odamıza girdik. Hatta şöyle şimdi Cheytac'ımızı da gösterelim. Gerçekten çok güzel. Ben de çok Cheytac oynamıyorum ama bundan sonra yayınlarda Cheytac oynayacağım arkadaşlar. Osman kardeşim için gerçekten ona da çok teşekkür ederim. Biraz çekişi ağır, üç bir atılmıyor dediğim gibi. Ama gayet güzel bir silah. Hatta böyle no scope olarak da adam vurabilirsiniz bununla. Ki denk gelmedi. Denk gelse adam vuracaktım ama denk gelmedi. Kusura bakmayın. Dediğim gibi no scope atmanıza gerek yok bu silahla. Patır patır geleni geçeni tarayacaksınız arkadaşlar. Bu silah öyle bir silah yani. Şu anda bir de ilk elim oynayamazsam kusura bakmayın. Ama biraz ağır. Açık açık konuşayım. Cheytac M iki yüz birazcık ağır yani. Ya da taktığım eklentilerden alakalıdır. Taktığım eklentilerden belki ala-, alakalıdır ama maksat burada gameplay atmak arkadaşlar. Dediğim gibi Osman kardeşime de gerçekten çok teşekkür ederim. Bu inceliği için, bu nazikliği için gerçekten de çok teşekkür ederim. Bir üç bir attık. Güzel. İnşallah devamı gelir. Ekstralarımıza bakmayı da unutmuşuz bu arada.
İki kişi.
Arkam var. Arkamız temiz. Önümüz geldi.
Üç kişi.
Dediğim gibi böyle üç bir atmadan da gidebilirsiniz arkadaşlar. Patır patır sıka sıka gidebilirsiniz. Bak şurada adam var. Tam şurada adam var.
Bak no scope'tan güzel vurdum. Uzak mesafeden güzel no scope attım adama. üç bir geldi. Ha, tek yemedi. Bu sefer tek yemedi arkadaşlar. üç bir oynamayı deneyeceğim. İnşallah oynayabilirim diyecektim. Bu sefer üç bir oynayamadım. Bir de Cheytac da elim ısınık değil. Çok Cheytac kullanan birisi de değilim ben. Alışık olmadığım bir silah ama Mekatronik serisinin yakıştığı bir silah diyebilirim. Hele kare dürbünle gerçekten efsane durmuş.
İki kişi. Üç kişi.
Biraz çekiş olarak dediğim gibi çok ağır çekiyor ama hasar olarak yüksek bir sniper. Hasar olarak yüksek bir sniper. Bu sefer isabet ettiremedim. Onu da isabet ettiremedim arkadaşlar. Valla oynanır mı? Oynanır yani. Cheytac'la oynanır. Biraz ağır bir silah ama.
İki kişi.
Hadi.
Üç kişi. Kasap.
Bak tek atıyor. Silah tek atıyor yani. Onu peşin peşin söyleyeyim. Silah tek atıyor. Valla dediğim gibi Cheytac'ı beğendim. İleride bir kıyaslama videosu da gelebilir yani. Cheytac'ın vurduğu tek atıyor yani. Bazen kaçırdığımız oluyor ama vurduğu da tek atıyor genelde.
İki kişi.
Ha dediğim gibi dürbün üç bir atmadan çok güzel vuruyorsunuz. üç bir biraz ağır kalıyor ama üç bir sizde çok güzel vuruyorsunuz gençler.
Üç kişi.
üç birde bileğe göre atılabilir yani.
Kasap.
Ay çok güzel E S geldi bak. Çok güzel E S geldi gençler. Biraz saklana saklana oynayacağım. K D'yi iyice düşürdük gençler. Çok rush oynamayacağım yani. <clears throat> Hop arka gelmiş ya. Biraz dediğim gibi dürbün konusunda çok ağır. Hareket konusunda çok ağır ama hasar konusunda beni tatmin etti yani. Hasar konusunda beni tatmin etti. Onu söyleyeyim.
Aa, göremedim onu bak. Aradan vurdu adam ya. Hadi canım. Vuramadık ya, tüh. Vuramadık. <clears throat> Dediğim gibi biraz üç bir konusunda çok ağır bir silah. Onda hemfikiriz yani. Buna da tek atmadı. Bilmiyorum, bu sniper'larda mı var? Bende mi sıkıntı? Bazen sniper'lar tek atmıyor gençler. Bazen sniper'lar maalesef ki tek atmıyor. yirmi üçe yirmi. Ah be, no scope atamadık ya. Bu da benim botluğum işte. Sniper'da ne kadar bot oyuncu olduğumun kanıtı. Ha bak, no scope attık bir tane. Yalnız adamlar da sniper odasında da çok pusuyorlar ya. Ah be, ata vuramadık onu ya. Adam var ya, iki attı bana. ikiden vurdu. Dediğim gibi çok iyi bir oyunculuk sergilemenin de peşinde değilim şu anda. Ki nişancı odasında sıkıntı yanı bu oluyor maalesef. Yapma be. Bıçağı yedik. Ağır silah. Ciddi söylüyorum harbi. Ağır silah yani. Bundan no scope oynayacaksın. Çok üç bir atmayı denemeyeceksin. Bundan no scope oynayacaksınız gençler.
Maçı kaybettin.
Maçımızı da bitirdik zaten. Dediğim gibi çok iyi bir oyunculuk çıkartmak için girmedim. Sadece video uzatmak için, yani güzel bir sohbet muhabbet olsun diye, hem de videoyu uzatmak için bir oynanışa girdim. Osman kardeşime gerçekten çok çok teşekkür ediyorum tekrardan. Çeyta, sınırsız Cheytac M iki yüz yolladığı için. Oynar mıyım? Ara sıra yayınlarda ya da rekabet maçlarında oynarım ama Bu, bu arada görevi tamamlamışız. Ara sıra rekabet maçlarında ya da herkes tek nişancı görevlerinde oynarım ama dediğim gibi çok da kullanacağımı düşünmüyorum. Ama gene de düşüncesi için, e, inceliği ve nazikliği için Osman kardeşime çok teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.